Benim telefon ne?
Bilmiyorum.
Onu kapat o zaman izlemiyorsan.
Bir saniye. Oyuna ne oldu lan?
Merhaba gençler.
Evet. Aleykümselam Eymen Gültekin. İlk. İyi yıllar chat. Nice mutlu yıllarımız olsun. Mutlu yıllar olsun. Dün yılbaşıymış da. Dün çekseydik. <clears throat> Başlayalım. Bugün. Oğlum bugün zaten 1 Ocak değil mi? Hepsi mi çöküştü ha? Okey. Yılbaşı da. Hacı yılbaşı etkinliği de yani. Oyunun azizlikleri bizi bırakmıyor ya. Çok kasıyor. Chat görüntü iyi mi ya? Ben her zaman yayın açtığımda görüntü iyi. PES mi? PES bana göre deneriz ya, deneriz. Ya oğlum oyun çöküştü ama ana...
Herkesin yılbaşı kutlu olsun.
Evet, moderatörümüz de dedi. Gençler hoş geldiniz. Yılbaşınız kutlu olsun. Efsun Mobile'i bu arada siz çok seviyorsunuz ha maşallah.
Ne ya? Nasıl lan? Dağlara taşlara attı Rivaldo da. Adam oyuna girer girmez bağlantısı kopmuş. Ya maç GG olacak da. Ya sert pasa basıyorum abi şurada çizik gösteriyor ya. Mehmet Özdoğan hoş geldin kanka. Yeni gelenler yılbaşınız kutlu olsun. Doruk Çinko hoş geldin. Normal ve reis. İlk başta öyle bende de oldu da oynayasım geldi ondan sonra alış. Hesabın büyüdükçe alışıyorsun burada. Bir yandan da chat'i senin de yılbaşın kutlu olsun. Eyvallah. 2026'mız güzel geçsin. Iniesta nerede? Onunla ben bir gol çıkaracağım ya. Sané'yle atar mıyız lan? Sané'nin de bu arada vuruşu iyi chat ya. Biz şovu bırakalım mı? Benim oyuncular herhalde yaşlı. Almak ikon girmiyor. Bir saniye sana da sonra geleceğim. Kimden yazmış hemen getireyim. Bugün hediyeleri almak ikon girmiyor. Güncelleme geldi mi ya sizin futbola? FC Mobile'e şey geldi. AFK adamı da artık gol atamıyorsam ben kendimden şüphelendim. Lan bir vuruş istiyoruz lan. Oyunu oynamıyorum ben. Doruk Çinko. Sıkıntı yok. Daha çok şeylere geliyor. İlgi çekecek oyunlara geliyor. Oğlum bir gol atamadık lan. Ya bir uzaktan deniyorum. Gol çıkartırız oradan da temiz bir video shorts atarız. Diyeceğim de aga gelmiyor ya.
Kanka şimdi benim oyuncular da işte fullemediğinde da atamıyorlar, yavaş atıyorlar. Fullersem güzel atıyor. O yerine göre değişiyor. Bir temiz bir gole atak da puanımızı kasarız. Adam AFK, oyuncular mükemmel. Mükemmel iske. Mikrofon var. Haydi. Ya oğlum. Lan Iniesta. Gelir lan. Oh be. Hele şükür. İzleyenlere gelsin beyler. Helal. <laughs> Oğlum helal. Ben kendime demem. <laughs> 1,5 saattir uzaktan gol atmaya çalışıyorum. Adam AFK ya. Ya böyle bir şey olur mu ya? 1,5 saattir. Yayının yarısı bununla geçti ya. Ne yapıyorsun Beckham? Diyecek bir şey bulamadım. <laughs> Sıkıntı yok. Övseniz dövmeseniz de sıkıntı yok beyler. Ay senin gibi oyuncular da ama yani. Diyecek bir şey yok. Yeni gelenler bir aboneleri basalım beyler. Like'lar bir abone olun. Maçımız bitti. Dur, ligde paylaş. FC var da fark ettiysen sürüne sürüne çalışıyor ya.
Yayında kasmıyor gibi görünüyor da ya. Allah'tan öyle görünmüyor da ben aşırı zorluk çekiyorum. Evet, ligimiz Gaming Can CS 3 sadece birleşik. Klanımıza bekliyoruz. Şu an 10 kişiyiz. Vay be, 2025 bitti, 2026'ya geldi, zaman ne hızlı geçti. Zaman oğlum. Karşı atak oynuyor. Bu arada chat, ben yayında sizinkileri görmüyorum da. Moderatörümüz bana söylüyor yorum yazdılar mı? Haydi. Adam Kavi. Kavi mod kim? Ha, moderatör mü babam? <laughs> Şaşırmayın. Ben normalde bir izleyici koyacaktım da ya babamı seçtim. Ya bak 90'a giriyordu. At lan şuradan bir gol. Of. Tertemiz girdi. Bu arada chat, aşağı doğru yaptınız mı şutlarınız daha iyi gidiyor. Canı sağ olsun. İzleyenlerin canı sağ olsun, bir şey olmaz. Bir tane daha at lan. Bak bu adamın vuruşlarını sevmeye başladım da. Chat bu arada Cafer Yücel bizim moderatörümüz o. Gelir. Çok iyi. 9-1 iyi. Şunu bir efsanevi yapayım mı? Zaman?
Ama yeter mi?
Sen görürsün.
Ben açsana bakayım. Ben açayım.
Hadi bakalım chat. Benim kadro iyi ya. İyi de karşının da efsaneviler dolu ya. Karşının da yani. Burada eskiler daha çok iş görüyor ya. Yenilerdense eskiler daha çok iş görüyor. AFK'ları yeniliyor. Genin kaç ki? Nasıl AFK'ları yeniliyor lan? Lan bir gol at. <clears throat> Üf. Saniye övdüm güzel. Chat bu arada gördüyseniz dışarıda İstanbul'a kar yağdı. Benim tarafa da yağdı da tutmadı. 109 iyi. İdare eder. <coughs> Chat biraz hasta değilim de şey biraz şeyim nedeni. Öksürüğüm var. <coughs>
Ne olacak bize?
400 iyi rekabet bir şey olmuyor. Konya'ya sabaha kadar kar yağmış bizim oraya. Ya bu garibim İstanbul'a yağmıyor işte ya.
Konya'da mı yağmış?
Aha.
Bizde kar yok ya. Bize ağlıyor ağlıyor.
Lan. Efendim. Ha chat bir saniye. Chat ardından bir sohbet yayını açacağım. Bir yandan da oyun oynayacağız. Var. Oradan odalar kuracağım. Şimdi bunu bir kapatalım. Görüşürüz chat.